Merhaba sevgili Feygocular. Cat Mario'nun beşinci bölümünde sizlerle birlikteyiz. Önceki bölümlerde zar da olsa zor da olsa geçmiştik. Şimdi dans etmiyorduk değil mi? Yani bölümün sonlarında dans ediyorduk galiba. Neyse ya, çok konuşmaya gerek yok. Direkt başlayalım. beşinci bölüm umarım vatana millete hayırlı olur. Ne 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 ne. Oha. Oha. Bu kadar mı lan bu bölüm? E çok kolay. Aşırı kolay. Ne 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 ne. Oha, gördüğüm en kısa bölüm. Bitti deme. What the fuck? Oha! Oha! Aslına bakarsanız bu da bir trollük. Yani sen üç dört bölüm boyunca hayvan gibi bölümler koy, hayvan gibi kas. Bu bölüme hiçbir şey koyma, bu bölümü hemen bitir. Bu bildiğin trollüktür arkadaş. Bu bildiğin trollüktür yani. Diyecek bir şey yok. Son bölümü oynayacağız o zaman bu bölümde de ve Cat Mario'yu bitirmiş olacağız. Son bölümü de oynayalım o zaman. Böyle bir şey mi olur arkadaş ya? Ne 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 ne. Aa, alıştım ben onlara, alışmıştım. Oç, alışmıştım. Ne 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 ne. Ne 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 o a. Li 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 li. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. O kadar ilerlemiştim. Oç, o kadar ilerlemiştim ya. Na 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 na. Na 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 na. Ya varma ya. Rap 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 tarat. La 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 la. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Kediler ve köpekler. Atla zaten. Evladı atla. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Rattiri rattat dodot dodo. Mi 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 mi. Ay. Ne haber? Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Ya hep aynı adama ölme. Hep aynı adama ölme, tamam mı? Ya. Ay senin ben. Bu ne ya? <laughs> Bir çukura düşmediğimiz kalmıştı. <laughs> Hadi ya, hadi evlat ya. Ya sakin ol ya. Of. Oha. Oha. Oha, o kadar ilerledim be. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ya şuna bak, yeni adamlara ölüyorsun. Yeni adam senin senin gülen suratın.
Oğlum ne oyunları geçtik bak. İlk adama ölme bak. İlk adama ölme lütfen ölme. Hadi. Nı nı nı. Rage atıyorum resmen ya. Şurada uzun zıplıyoruz ki şu ikisini öldürelim. Şurada küçük zıplamalar. İşte şuradan. Hadi. Ananın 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 çok yaşa. Çok yaşa. Padişahım çok yaşa. Belliydi hani benim üç kuruşluk salatam salatam Konyalı'dan başkasına bastırmam oy oy Konyalım senin bana gas gasolina anana gasolina. Oğlum manyak bak, manyak oynadım. Burada ölmek istemiyorum. Hadi, hadi, hadi. Hadise mi? Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Oraya kadar geldim bana. Vallaha bilmirəm. Vallaha da bilmirəm. Vallaha bilmirəm. Ya şu doğru örnek olmaya çalışıyorum. Oğlum ben bu oyunu geçerim. Geçemedi. Senin au hi ha hi. Hadi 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 seksene düştük ya. yüz olmadan bitir bari ya. yüz olmadan bitir bari oç. yüz olmadan bitir şu oyunu ya. Senden bir şey isteyen yok. Ekmek isteyen yok. Su isteyen yok. Saçımı süpürge ettim. Oç. Saçımı süpürge ettim. Finish this. Finish this. Finish this or I will fuck your motherfucker. Cocksucker. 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 Ya üstten hızlıca gitmem gerekiyor. Üstten hızlıca gitmem gerekiyor. Oh. Na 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 na. Oh. Oh ho ho. Oh. Oh. Oh nigga. Oha bitirdim. Vallahi bitirdim. Bitir. Bitir. Bitir gözünü sevdiğim. Bitir. Bitir. Bir şeydi. Çok malcı. <laughs> Tamam, kabul ediyorum. <laughs> Hiçbir şey göremiyorum. Evet arkadaşlar. Sonunda lanet olası oyunu bitirdik. Sonunda Cat Mario'yu geçtik. Ee, bu videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. İlerleyen Ben Bu Oyunu Geçerim Arkadaş bölümlerinde görüşmek üzere. İnşallah daha bol bol kafayı yeriz veya yemeyiz, bilmiyorum neden yiyoruz ki. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere sevgili Feygocular. Sizleri seviyorum.